Selam arkadaşlar, bugün yepyeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan da gördüğünüz gibi bugün size oyunun yeni sürümünden nasıl kolay para kazanılır bunu göstereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi ben bu videonun aynısını yaklaşık bir iki üç ay önce çekmiştim. Şu an ekranın yan tarafına koyuyorum zaten. Çok güzel bir ilgi görmüştü. Ve o videoyu çektikten sonra oyuna baya fazla güncelleme geldi. Yani yeni arabalar geldi, yeni body kitler geldi, yeni özellikler geldi falan filan derken oyun baya gelişti. Ben de onun için o videonun ikinci bölümünü çekmek istiyorum ve bu bölümde daha farklı şeyler göstereceğim. Daha kolay para kazanma taktikleri göstereceğim. Şimdi gördüğünüz gibi kendi hesabımdayım. iki yüz yetmiş dört bin oyun parası ve sıfır coin'im var. Şimdi sizin gözünüzün önünde ben bu hesaptan çıkmak istiyorum. Bu arada gördüğünüz gibi oyunun yeni güncellemesinde oyuna hesap silme özelliği geldi. Bu da gerçekten güzel bir özellik. İlk önce bir save bastım arkadaşlar. Hesabımı bir kaydedeceğim. Ondan sonra geri çıkacağım hesaptan.
Two thousand years later.
Evet, kaydetme işlemi tamamlandı ve hemen şuradan single out'tan çıkıyorum arkadaşlar hesaptan. Bu arada videomuza başlamadan önce like atıp kanalıma unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamı istiyorsanız bu video üstten tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hesabımdan çıktım. Şu anda oyunun kendi verdiği özel hesaptayım. Oyuna ilk başladığınızda karşınıza böyle bir manzara gelecek. Gördüğünüz gibi işte bu ranklar kısmında beginner rankı, ne bileyim işte yirmi beş bin oyun parası falan filan derken çok giriş seviyesi bir hesap. Şimdi size yapmanız gerekenleri hemen söylüyorum. İlk önce garaj tıklayacaksınız, New Cars'a tıklayacaksınız ve buradan arkadaşlar arabaların altında, yani sağ altında Watching Get Free diye bir yazı var. Buna tıkladığınız zaman video izliyorsunuz ve şu anki mesela atıyorum Smart benim oluyor. Hemen göstereceğim size. Hemen şöyle video izlemeye tıkladığımız zaman video yükleniyor ve video yüklendikten sonra araba bize hediye edecek. Evet arkadaşlar, video bitti ve gördüğünüz gibi yani yirmi saniye sürdü video ve gördüğünüz gibi arabayı bize hediye etti. Yani şu an iki arabamız var. Oyunun verdiği Tofaş ve R T N Smart. Şimdi böyle yaparak oyunda arabalar satabilirsiniz. Yani işte bunu, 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 ne bileyim işte bunu. Yani bunların hepsini alarak bu arabaları teker teker satabilirsiniz. Ya mesela en kolayından söylüyorum. Normalde gördüğünüz gibi bu araba otuz beş bin oyun parası. Ama bu arabayı reklamlarla izleyerek alırsınız. Bir de üstüne iki üç bir şey yaparsanız elli bin oyun parası satabilirsiniz mesela. Ya da ne bileyim işte şurada farklı farklı arabalar var. Mesela bakın Scirocco normalde kırk bir bin oyun parası ama video izleyerek bedavaya alabiliyorum. İşte buradaki i yirmi, buradaki Ferrari, yeni gelen araba. Bak, yeni gelen araba normalde elli bin oyun parası ama video izleyerek bedavaya alabiliyorsunuz. Bu özellik gördüğünüz gibi şöyle abi şu arabaya kadar var, yani altmış beş binlik arabaya kadar bedava alabiliyorsunuz. Mesela ben şunu bedavaya almak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi arabayı aldım. Yaklaşık bir on saniyelik bir reklam verdi. Yani on saniye falan sürdü. Hemen reklamdan sonra bu araba bize hediye etti. Yani, yani on saniyelik bir reklam izleyerek böyle arabaların sahibi olabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi üç yüz altmış beygirlik gayet güzel bir araba. Dediğim gibi oyunda kolay para kasma taktiğinin en güzeli bu. Yani buradan bedavaya araba alıp biraz modifiye edip güzel paraları satabilirsiniz. Mesela gördüğünüz gibi S iki bin, yani bunu alıp güzel modifiye ederseniz böyle yüz bin iki yüz bin gibi paralara kolaylıkla satabilirsiniz. Hatta ben direkt bunu alıp bir deneyeceğim.
Much, much, much later.
Evet arkadaşlar, yirmi saniyelik bir reklam izledim ve gördüğünüz gibi S iki binin sahibi oldum. Hemen şöyle bir içini yüklemek istiyorum. Bir dış görünüşüne biraz özen göstereceğim. Yani güzel bir araba yapmaya çalışacağım. Şöyle abi ilk önce bir tavanı bir siyahtan boyasak gayet güzel olur bence. Ve gördüğünüz gibi arabanın tavanını siyah kapladım. Arabanın renginde ne yapayım diye düşünüyorum. Kırmızı. Oy bak yakışır. Şöyle bir süspansiyonu da düşürtmek istiyorum. Çünkü bu arabalar basık, gayet güzel oluyor. Şöyle basacağım bayağı. Gayet güzel duruyor şu anda. Şöyle bir camları da biraz karartmak istiyorum. Cam biraz kötü. Şöyle simsiyah bir cam. Oy mükemmel oldu. Ve gördüğünüz gibi arabamızın son hali böyle. Yaklaşık bir altı bin beş yüz oyun parası harcayarak böyle bir araba yaptık. Yani normalde imkansız gibi bir şey. Şimdi ben bu arabayı on bine de satsam, yirmi bine de satsam her türlü kârdayım. Şimdi size hemen yapmanız gerekeni söylüyorum. Bu arabayı alacaksınız. Üstüne yaklaşık bir altı bin, altı bin beş yüzlük bir masraf yapacaksınız. Satacaksınız. Sonra menüye gelip tekrardan bu arabayı alacaksınız. Aynı şeyi yaparak para kazanacaksınız. Bunu her tekrar ettiğinizde on bin, yirmi bin, otuz bin diye diye karlarınız yükselecek. Şimdi mesela ben bu arabayı otuz bin oyun parası satmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an oyun içindeyim. Araba mükemmel gözüküyor. Hemen şöyle gidip bunu bir otuz bine bir satabilsem güzel olur. Kaç kişi var abi odada? on dört kişi, gayet güzel. Araba çok hızlı değil açıkçası. Hatta bayağı yavaş, yokuş falan çıkmıyor ama normalde altmış bir binlik bir araba. altmış bir miydi? elli, kırk bir miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Tam olarak hatırlamıyorum ama pahalı bir araba normalde. Ama abi biz bunu bayağı bayağı ölü fiyatına satacağız bugün. Yani kar yapmak istiyorsanız bunu yapmak zorundasınız, yoksa olmaz. O abi burası bomboşmuş be. otuz bir bine satıyor. Abi şu arabayı doksan bine satıyor. Yani gerisini siz düşünün. Şu arabayı bedavaya almıştır büyük ihtimalle. Bedavaya aldığı bir arabayı doksan bin oyun parası satıyor. Bu arada gördüğünüz gibi şurada bir şey var. Birazdan bununla da ilgili bir şey diyeceğim. otuz bir bine koyduk abi. Bakalım alacaklar mı? Büyük ihtimalle almazlar. Şu abi şuradaki krom çok güzelmiş. İnşallah böyle bir on beş bine falan satar, gayet güzel olur. O abi bir milyon mu? Yani şu kartala bir milyon veren harbi diyorum dangalan en önde gidenidir. iki buçuk milyon mu? Abi bunlar kafayı yemiş. Biz kendi arabamıza bakalım. otuz bir bin bakalım kim verecek. Abi yaklaşık bir iki dakikadır falan bekliyorum da tık yok ya. Yani kimse gelmiyor. Şuraya geliyorlar. Aa A D S. Abi aa reklam geldi lan. Oğlum oyuna reklam özelliği mi gelmiş?
Olamaz.
Abi çok kötü olmuş ya. Bak işte reklamdan nefret ediyorum şu oyunda. Abi bu arabayı kimse almıyor ya. Şu anda bu arada oyuna yeni sürüm geldiği için oyunda kimse yok. Yani şu an toplasanız Türk serverlarında sekiz yüz dokuz kişi var. Tabii ki de bu sayı normalde altı bin yedi bin falan oluyor ama yeni güncelleme yüzünden çoğu kişi gelmiyor oyuna şu anda. Onun için de maalesef çok az kişi var ve olan kişilerin de arabaları çok güzel oluyor geldi. Yani şu anda almıyorlar ama yakında çoğu kişi yeni güncelleme olacak büyük ihtimalle. Onun için yeni arabalar alabilirsiniz. Yani dediğim gibi bu taktik gayet güzel bir taktik. Şimdi Fatma ikinci taktiğimize geçmek istiyorum. İkinci taktik herkesin bildiği gibi para kutuları abi. Para kutuları gerçekten çok fazla para kazandırıyor. Yani gördüğünüz gibi şu küçük kutular çok fazla para kazandırıyor. Bunun yerleri zaten belli yani çok kişi videosunu falan da çekiyor. Mesela abi gördüğünüz gibi Bir ilk kutumu aldım ve iki bin oyun parası kazandım. İşte ikincisini alacağım, üç bin oyun parası kazanacağım. Dördüncüsünde işte beş bin falan filan derken ilerleyecek böyle. Gerçekten çok güzel bir özellik. Mesela ikinci kutumu almak istiyorum abi. İkinci kutuda hemen şöyle göstereyim size. Bak mesela abi hiçbir şey yapmayarak şu anda beş bin oyun parası sahibi oldum. Şunu da alayım ve göstereceğim. Hatta bak şurada bir tane daha gördüm. beş bin oldu. Şurada hemen şunu da almak istiyorum. Hemen abi şunu da alayım ve gördüğünüz gibi şu anda dokuz bin oyun paramız oldu. Yani hiçbir şeyi ellemeden dokuz bin oyun paramız oldu. Bu bu arada ilerliyor yani toplam doksan tane falan var. doksanıncı yani hepsini topladığınızda bir yedi yüz sekiz yüz bin oyun paranız oluyor. Gerçekten bayağı güzel para. Yani bence bir gün uğraşırsınız ve hepsini toplarsınız. Hem oyunu da bitirmiş olursunuz. Gayet güzel olur. İkinci özelliğimiz de böyleydi. Yani oyundaki para kutularını toplayarak gayet güzel paralar kazanabilirsiniz. Ben bunların hepsini kendi ana hesabımda toplamıştım zaten. Bayağı da güzel para getirdi. Hemen abi bak mesela şu anda gözüme bir tane daha takıldı. Hemen şunu almak istiyorum. Gördüğünüz gibi beş bin oyun parası, yani bedavadan beş bin oyun parası geldi. Gayet güzel bir özellik. Size kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani oyundaki para kutuları gerçekten insanı zengin bile edebiliyor. Evet, ikinci özelliğimiz de böyleydi. Üçüncü özelliğimizi hemen göstereceğim size. Şimdi hemen üçüncü özelliğimizi gösteriyorum. Üçüncü özelliğimiz herkesin bildiği gibi levels kısmı arkadaşlar. Yani bunların hepsini bitirerek gayet güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Çoğunun zaten bug'u var. Hani şunların çoğunun bug'ları var. Çok kolay yapılabiliyor. Tabii ben kendi emeğimle yapmıştım bundan önceki videoda. Bildiğiniz gibi oyunu bitirdiğim bir video var. Toplam seksen iki tane görev yapıyorsunuz ve görevleri bitirdikten sonra oyunu bitirmiş sayılıyorsunuz. Bence gayet güzel bir özellik. Buradan da oyunu bitirebilirsiniz. Şimdi abi sıra geldi. Kaçıncı olduğunu bilmiyorum ama bir tavsiye de. Şimdi bildiğiniz gibi oyunda isim ekleme yeri var. Yani şurada gördüğünüz gibi your name diye bir kısım var. Çoğu oyunda yeni başlayan arkadaşımız buraya ellemiyor. Yani hiçbir şey yazmıyor. Atıyorum mesela player beş yüz. Direkt ben beş yüz olarak kalıyor. Size arkadaşlar tavsiyem, eğer araba satmak istiyorsanız isminizi güzel bir isim yapın. Çünkü insanlar isme çok dikkat ediyor. Mesela ismimi Bilo yaptığım zaman bir tık daha böyle bir cana yakın gibi geliyor. Mesela atıyorum player yazınca o kadar güzel olmuyor. Bilmiyorum, bence isimlerinizi kendi isminiz yapın. Yani player'lar pek o kadar hoşuma gitmiyor benim şahsen. Bu arada gördüğünüz gibi direktmen otuz iki bin beş yüz oyun paramız oldu. Yani hiçbir etliye sütlüye karışmadan bu kadar para kazandık kutular sayesinde. Kutular gerçekten para kazandırıyor. Yani dediğim gibi oyunda para kazanmak gerçekten kolay. İsteyen çok fazla para kazanabilir. Çünkü çok fazla yol var para kazanmak için. Ha bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi üst tarafta bir tane coin kısım var. Oyunda coin de çok kolay kasılıyor. Eğer göstermemi istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve bu video beş yüz like gelirse nasıl kolay coin kasılır videosu gelecek. Gördüğünüz gibi burada dünya şeklindeki simge sonunda geldi abi. Hemen şöyle tıklayayım göstereyim size. Ve gördüğünüz gibi hesabımız kayıt olmadığı için şu anda giremiyoruz. Ama eğer güzel bir like gelirse bunu da göstereceğim size. Video kısa olmuş olabilir, kusura bakmayın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Son üç gündür video atamıyorum. Gerçekten çok kusura bakmayın. Ama bundan sonra videolar düzenli bir şekilde gelecek. Mesela atıyorum yarın çok güzel video gelecek. Ondan sonraki yani pazar günü çok güzel video gelecek falan. Yok pardon, pazartesi oluyor.
Ya işte dediğim gibi güzel videolar gelecek, merak etmeyin. Bu videomuzdan bu kadar. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu videodan tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse bu videonun devamı gelecek ve on sekiz bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Açıklama kısmında Instagram ve Discord'um var. İsterseniz oraya da gelebilirsiniz. Sohbet muhabbet ediyoruz. Gerçekten çok sarıyor. Size çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Kibar bir kalın. Bay bay efendim.